Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joy.
Herkese merhaba, ben Özge. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben bugün sizlerle favori concealer'larımı, rimellerimi ve pudralarımı paylaşacağım. Önce concealer'la başlarsak, bu benim e, uzun zamandır kullandığım ve en sevdiğim e, concealer'lardan bir tanesiydi. Christian Dior'un. E, bu sıfır iki numaralı rengi. Birazcık koyu. Benim aslında concealer anlayışım biraz daha açık bir renk. Ama Sephora'daki görevli bana bunu önerdi. Ben bunu sadece işte böyle çok hafif bir makyaj yapacağım zaman göz altlarıma sürüyorum. Çünkü böyle çok aydınlık yapmadığı için, doğal bir kapatıcılık verdiği için tek bunu sürüp üstüne bir B B krem uygulayıp dışarı çıkabiliyorum. Doğal bir görünüm elde ediyorum. Bu da zaten bitmek üzere artık. Zaten bunların hepsi bitmek üzere olan ürünlerim. Çok uzun zamandır denediğim ve memnun kaldığım ürünler. Diğerine geçersek, <laughs> ben bunu yine okunmasında sorun yaşayacağım. N Y X'in, e, H D Concealer'ı. Bu en açık rengi. Bakayım rengine. Şu an rengini göremiyorum. Bu porselen rengi. Bu H D bir fondöten. Bunu genelde ben fotoğraf çekimlerinde kullanıyordum. İşte mezuniyet fotoğraflarımı falan çektirirken hep bunu kullandım. Düğünlerde ve özel günlerde hep bunu kullandım. Daha sonra da günlük olarak kullanmaya başladım. O yüzden de hemen bitti zaten. Bundan da çok memnun kaldım. Hem aydınlatıcı görevi görüyor en açık rengi olduğu için. Hem de böyle ne bileyim üstüne sabitlemenize de gerek yok. Böyle çizgilere dolmuyor. Sanırım çok öyle bir problemim yok zaten genel olarak concealer'larda. Daha sonra ben, e, bir kofre setini almıştım Benefit'in. Denemek istediğim her şey vardı içinde. Benefit'i bu şekilde alıp dene-, deneyebilirsiniz. Güzel oluyor. Bu da Stay Don't Stray isimli concealer'ı. Bunu da çok sevdim. Fakat kapatıcılığı çok harika değil. E, Dior'u doğal makyajlarda kullanıyorum. Hafif ve doğal makyajlarda. Bunu da yine böyle biraz daha süslü makyaj yaptığımda, abartı makyaj ama böyle çok da gözlerimin kapatılmaya ihtiyacı olmayan zamanlarda kullanıyorum. Bunlardan bu iki küçük boyunu da bitirdim. Bundan da çok memnunum ama hangisini bir daha alırsınız derseniz kesinlikle Dior'unkini alırım. Çünkü çok güzel, çok memnun ve tam yaza uygun.
Daha sonra favori rimellerime geçersek, bu Physicians Formula'nın ikili rimeli. Burası böyle lacivertle mor bir ton arasında. Bu da siyah. Çok güzel. Böyle şeyi de göstereyim size açık halini. Şöyle çok güzel. Sentetik bir fırça ama çok güzel, çok dolgunlaştırıyor. Ee, Benefit'in They Are Real'ına göre bence çok daha başarılı. O yüzden ben bir daha aldığımda bunu alacağım. Çünkü çok seviyorum bunu. Ayrıca mavisini de çok seviyorum. İkisini birlikte kullanmayı. O yüzden kesinlikle bundan alırım. Hazır söz e, Benefit They Are Real'dan açılmışken favori maskaralarım arasında tabii ki Benefit They Are Real'da var. Ama ben bunun artık deneme boylarını alıyorum. İki tane bundan almıştım. Artık deneme boylarından alıyorum. Çünkü onların fırçasını daha çok beğeniyorum. Yeni They Are Real'ların fırçası beni çok mutlu etmiyor. O yüzden küçük deneme boylarından alıyorum. Hem de parayı bir taksit taksit <laughs> verdiğimde sanki daha az vermişim gibi geliyor. Bu da benim favori maskaralarım arasında. Daha sonra Sephora'nın bu küçük maskarası. Bunu da e, çok reklamını yapmışlardı. Deneme boyunu aldım merak ettiğim için. İnanılmaz bir takma kirpik etkisi yaratıyor. They Are Real'dan daha çok seviyorum aslında bunu. Çünkü dolgunlaştırması, takma kirpik efekti harika. Ama çok bulaşıyor ellerinize falan. O yüzden ım, bulaşmasa çok daha favori bir e, maskara olabilir. Şimdi fırçasını da göstereyim. Bu da fırçası böyle belli oluyor zaten yapış yapış görüntüsü. Ama çok güzel. Daha sonra bu Rimmel London'ın argan yağlı maskarası. Şu sıralar en favori günlük maskaram. Zaten favoriler videomda da vardı. Çok güzel. Böyle aşırı bir dolgunlaştırması falan yok ama kirpiklerinizi yumuşacık yapıyor ve acayip uzatıyor. O yüzden benim favori günlük maskaram. Favori e, pudralarımla devam edersem, Dior'un bu pudrasını çok beğeniyorum. Böyle sağlıklı bir cilt veriyor bana. O yüzden çok memnunum. Şöyle göstereyim, zaten bitti <laughs> artık. Böyle sadece e, gözlerimi sabitlemek için böyle küçük far fırçalarıyla bundan alıp sabitliyorum. Çok güzel bir rengi var. Hemen bakayım rengine. sıfır üç numaralı rengi bu. Bundan da çok memnunum ama tabii ki yani sadece kendimi mutlu etmek için aldığım makyaj ürünlerinden bir tanesiydi. Bu kadar para vermem sanırım. Başka markaların M A C falan alırım herhalde. Ama tabii ki favori Stay Matte fondöten, fondöten demişim, pudram varken o kadar para vermeyi düşünmüyorum. Çok seviyorum bunu da. Çok güzel bir yapısı var böyle. Çok yoğun değil.
Böyle kusmuyor teniniz bunu sürdüğünüzde. Kesinlikle zaten favorilerim arasında olduğunu biliyorsunuz. Bir de e, The Balm'ın Sexy Mama'sı. Bu da artık biliyorsunuz ki benim en favori pudralarımdan. Çok seviyorum. Bu da böyle bitmek üzere zaten. Benim makyaj yaparken elimin altında sürekli olan ve çok sevdiğim birkaç ürünü sizlerle paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.